Arkadaşlar, ben dört B sınıfından Halit Hamza Çelik. Bugün size ödevim olan Türkiye'yi tanıtacağım. Hazırsanız başlayalım.
Burası Türkiye. Dünyanın en güzel manzaralı şehirlerinin bulunduğu ülke. Özellikle İstanbul gibi iki kıta arasında bulunan, nüfus olarak Avrupa'da birinci olan ve dünyada ise en büyük altıncı mega kente sahip bir ülkedir Türkiye. Bugün Türkiye topraklarında tarihte kurulduğu bilinen ilk devlet, milattan önce iki bin dört yüz yıllarında hüküm süren Akad İmparatorluğu'dur. Ardından ise sırayla Hititler, Frigler, Lidyalılar, Urartular, Büyük İskender'in kurduğu Makedonya İmparatorluğu, İranlıların hakimiyetindeki Pers İmparatorluğu, Romalılar ve son olarak Anadolu dahil üç kıtaya hükmeden Osmanlı İmparatorluğu yönetti bu toprakları. Türkiye'nin günümüzde yedi coğrafi bölgesi var. Yani Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu, Doğu Anadolu ve son olarak Güneydoğu Anadolu. Şimdi bu bölgeleri daha iyi tanımaya çalışalım. İlk olarak Güneydoğu'dan başlarsak, bu bölgede toplam dokuz şehir bulunmakta ve bunların en gelişmişleri Şanlıurfa, Diyarbakır ve Gaziantep'tir. Güneydoğu'nun ekonomisi genelde hayvancılığa dayanır. Ayrıca geniş düzlüklerin bolca bulunması tarım için de büyük bir avantaj sağlamaktadır. Bunun yanında bölgede lös adı verilen verimli topraklar bulunur ki bu da bölgenin tarım açısından da çok zengin olduğunu gösterir. Son olarak bu bölgede dünya tarihinin en eski şehirleri bulunmaktadır. Örneğin geçen yıl Şanlıurfa'da keşfettiğimiz yaklaşık on bin yıllık Göbekli Tepe kalıntıları. Dünyada inşa edilmiş ilk tapınak olduğu tahmin edilen Göbekli Tepe, Mısır piramitlerinden bile daha eski. Ayrıca Güneydoğu, Adıyaman'daki Nemrut Dağı ve Şanlıurfa'daki Balıklı Göl gibi çok eski şehirleri de ev sahipliği yapmaktadır. Doğu Anadolu bölgesi. Bu bölgede Türkiye'nin toplam on dört şehri bulunmaktadır. Yüz ölçümü bakımından Türkiye topraklarının en büyük bölgesi olmasına rağmen nüfusu en az olan ve ülkenin en fazla göç veren bölgesidir. Bunun nedenlerinden bazıları ikliminin soğuk olması ve sanayinin az olması gibi etkenler önemli rol oynamaktadır. Bölgede yaşayanlar ise geçimini tarım işlerinden sağlamaktadır. Bölgenin sanayi ve nüfus olarak en gelişmiş şehri ise Van'dır. Her şeye rağmen yeraltı kaynakları bakımından da oldukça zengin sayılan Doğu Anadolu bölgesinde demir madeni de bolca bulunmaktadır.
Karadeniz bölgesi. Sınırlarında toplam on sekiz şehir barındıran bu bölgenin en büyük ve en gelişmişleri sırasıyla Samsun, Trabzon ve Ordu'dur. Ormancılık ise en önemli gelir kaynağıdır ki bölgede çok sayıda kereste fabrikası vardır. Bunun yanında Karadeniz bölgesi Zonguldak gibi bol kömürün bulunduğu bir şehre sahip olduğu için Türkiye ekonomisine önemli katkıda bulunmaktadır. Ayrıca Karadeniz bölgesi akarsu açısından Türkiye'nin en zengin bölgesidir. Burada yağmur çok fazla yağdığı için bölgede sürekli olarak toprak kaymalarına yol açar. Yani heyelan olayının en fazla görüldüğü bölgemizdir. Yüksek dağlar fazlaca bulunduğu için bölgede geniş bir yer kaplamakta ve bu yüzden Karadeniz'in kentleri çoğunlukla kıyılarda kurulmuştur. İç Anadolu bölgesi. Arasında toplam on üç il bulunduran ve ülkenin başkenti Ankara'yı da bünyesinde barındıran bölgedir. Bölgenin yeryüzü şekli çoğunlukla düzlüklerden oluştuğu için ovaları da oldukça geniştir. Örnek olarak ise Türkiye'nin en büyük ovası olan Konya Ovası gösterilebilir. Bunun yanında İç Anadolu'nun müthiş bir gölü var ve adı Tuz Gölü. Dünyada depremler yoluyla oluştuğu bilinen bu göl tamamen tuzlu saf sudan oluşmaktadır. Derinliği fazla olmadığı için yazın turistler açısından yoğun ilgiyle karşılanmakta. Ancak bir sorun var ki göl her geçen yıl giderek küçülmekte. Yapılan tahminlere göre ilerleyen yıllarda bu göl tamamen kuruyarak yok olacak. Ege bölgesi. sekiz farklı şehre ev sahipliği yapan Türkiye'nin en batısındaki bu bölgenin en ünlü şehri İzmir'dir ve Ege denince aklımıza ilk olarak İzmir gelmektedir. Bölgenin en önemli gelir kaynağı turizmdir. Özellikle Efes Antik Kenti bölgenin tarihi turizm sembollerindendir. Akdeniz bölgesi. Sadece yedi şehir bulunduran bu bölge Türkiye'nin en gelişmiş turizm bölgesidir. Öyle ki yaz aylarında özellikle Antalya gibi şehirlere gelen toplam turist sayısı on milyonu geçmektedir. Bu kadar fazla turist gelmesinin nedeni ise bölgenin yaz iklimine sahip olması, doğal güzellikleri ve tarihi zenginliklerin fazlaca bulunmasından dolayıdır. Ve son olarak Marmara bölgesi. Türkiye'nin en kalabalık bölgesidir ve içerisinde on bir şehir barındırır. Ayrıca bu bölge sanayide, turizmde ve tarımda çok gelişmiştir. Bölgedeki en gelişmiş sanayiler İstanbul, Bursa ve Kocaeli şehirlerinde olmakla beraber bölgenin diğer şehirlerinde de yaygın sanayi
De bayramlarımız var. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, otuz, otuz Ağustos Zafer Bayramı, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la la lay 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 lay. Gözü pek yanık bağrı.